Geriden araba geliyor, geri gitsin. Geri gitsin.
Terörist yok ha. Burada terörist yok, gaz sıkıyorsunuz ya.
Geri gelsin. Alar kalsın, dümdüz çıkar. Geri gel, alar kal çık. Geri gelsin şuradan, geri. Terörist var burada.
İstemiyoruz, istemiyoruz. Bıktık artık.
İstemiyoruz.
Size saldıranı, size saldıranı tutukla götür. Ama çoluğu çocuğu ağzıma girdi, çocuğum yanımdaydı. Gözünü seveyim ya.
Sana sıkanı gördün mü?
Ben şu an yani o sinirle zaten.
Her şeyden haberim var. Vali Bey'le veya Vali Bey'den de haberim var. Sizin destekçiniz olduğunu da biliyorum. Bu toplantıda bugün olmadı. Herkes sakin bir şekilde dağılsın. Tamam. Özür dileriz. Evet. Olur. Toplumsal olaylarda böyle şeyler olur. Bir sıkıntı yok. Yani sakince dağılalım. Daha fazla zor çıkartmayalım. Tamam. Haydi geçelim.
Dağılıyoruz arkadaş.
İstemiyoruz. Tozundan, toprağından bıktık. Bıktık. İstemiyoruz.
Ağaçlarımız kuruyor, meyvelerimiz kuruyor, yetiştiremiyoruz.
Meyveyi yiyemiyoruz eskisi gibi ya. Üzümler İstemiyoruz.
Duvarlarımız çatlıyor, duvarlarımız. Evlerimiz zarar görüyor, bomba paşaya patlatıyorlar içlerinde. Evet. Evlerimiz hasarlı, hasar görüyoruz evlerimizden. Biz depremi yaşamış bir insanız. Ufak bir sarsıntıda korkuyoruz yani her şeyden.
Yukarısı var, burası var.
İstemiyoruz.
Yeter artık ya. Her yeri sardılar ya.